Sayın, ses geliyor mu? Sayın Divan, Sayın Başkanım, Sayın Yönetim, çok kıymetli saygıdeğer Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu üyeleri ve bizleri izleyen sevgili Fenerbahçeliler. Sözlerime başlamadan önce sevgili Bülent Uygun'un kızını kaybetmesi dolayısıyla kendisine ve camiamıza başsağlığı dilerim. Şimdi muhalefet, muhalif insanların kulağına böyle güzel gelen bir laf değil. Baktığınız zaman hava bozuk olur, kar yağar, havaya bile hava muhalefeti deriz biz. Ama bunun tabii etimolojisi Arapçadan geçmiş bize. Zıt demek, karşı görüş demek. Ama demokrasiye baktığınız zaman yönetimin iktidar olduğu, muhalefetin kontrol olduğu anlaşılan bir şey. Yani muhalefet demokrasilerde gereklidir ve yasaldır. O yüzden bu kürsüye gelen arkadaşlarımızı çok güzel dinledik ve Fenerbahçe'nin asaletine uygun bir şekilde devam ediyoruz. Burada yönetimi alkışlayan arkadaşlarımız gibi eleştirenleri de saygıyla dinleyeceğimize inanıyorum. Bizim Fenerbahçeliler olarak paylaşamayacağımız bir şey yok ama paylaşacağımız çok şampiyonluklarımız var. Bugün kalkıp da ben bu son 7 yılı eleştirip de anlatıp da zaten insanları bir daha üzmek, kırmak falan niyetine değilim. Herkes her şeyi biliyor. Aynı şeyleri, bildiğimiz şeyleri birbirimize anlatıp da ne burada kürsüyü fazla işgal etmek istiyorum, ne de bu divanın şu ana kadar gelen akıcı temposunu bozmak istemiyorum. Benden sonra gelecek arkadaşların da konuşma sürelerine tecavüz etmek gibi bir niyetim yok. Şimdi futbol öyle bir şey ki, yani başta tabii spor, futbol öyle bir şey ki niyetler üzerinden değerlendirilen bir şey değil. Büyük bir tutku, büyük bir etkinlik ama maalesef sonuçlar üzerinden değerlendirilen bir olgudur bu. <clears throat> Ben aslında biraz daha bugüne kadar olanları konuşmaktansa bilinenleri gelecekte neler yapmalıyız diye konuşmak istiyorum. Çünkü aslında çok kritik bir noktadayız. Birkaç istatistiksel bilgi vermek istiyorum size. Şu anda sebeplerini biliyoruz. Yani neden bunlar oldu, bunları bütün camiamız biliyor. Yapılan haksızlıkları biliyor. Bunları hepimiz yüreğimizde hissediyoruz ve yaşıyoruz zaten. Şimdi bizim rakibimizle aramızda ki puan şampiyonluk farkı maalesef 6'ya çıkma tehlikesini taşıyor. Şu anda 5 şampiyonluk farkımız var. Yani 5. yıldızı takma gibi bir travmayla karşı karşıya kalabiliriz. Biz 3 yıldayız. Bu aradaki fark, bu travmayı Fenerbahçe camiasının kolay kolay kaldırabileceğine inanmıyorum. Ha, bu Fenerbahçe'nin sevgisini azaltır mı? Kalbimizde hayır. Benim 3 tane de küçük oğlum var, ellerinizden öper. Ortanca o gün ağlıyordu 3. golü yiyince evde. Kızdı, formasını çıkardı. Ben Fenerbahçe'yi tutmayacağım dedi. Dedim gel bakayım sana bir şey anlatayım. Kayserispor hiç şampiyon oldu mu oğlum? Olmadı. Nasıl taraftar olarak adamlar oradan buraya gelmişler. Fenerbahçe sevgisinin farklı olduğunu hep anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü çocuklar böyle belli şey oturmadığı sürece her an böyle okulda falan mobbingle uygulanıyor onlara. <coughs> Affedersiniz. Şimdi bu önümüzdeki dönemde bu 5. yıldızları takarlarsa bunlar, öyle gözüküyor maalesef. Gerçi futbolda hiçbir şey o belli olmaz ama yapıyı falan da gördüğüm üzere yani takacaklar gibi gözüküyor. Yapı var mı? Dibine kadar var. Dün de vardı, bugün de var, yarın da olacak ama yapıyı çocuğa anlatamıyorum. Nedir baba o diyor. Şimdi 20 sene içerisinde, şöyle söyleyeyim daha doğrusu, elimizdeki istatistiklere baktığımız zaman, bu son 7'den alacağımız bir referans yok elimizde ama ondan önceki 2018 ve gerisindeki 98'e kadar olan 20 yıllık istatistikte biz 6 kere şampiyon olmuşuz. Yani ortalamada 3.3 yılda bir şampiyonluk elde etmişiz. Şimdi aramızdaki bu farkı kaldırmaya, telafi etmeye, referans aldığım bu istatistikle yola çıksak ve rakibin de hiç şampiyon olmadığını düşünürsem, ya biz 20 sene gerideyiz şu anda. Aslında büyük bir sıkıntı var.
Ya da 6 sene üst üste şampiyon olacağız. Hayat maalesef çok kısa. 11 yıl nasıl geçmiş? Vallahi göz açıp kapayıncaya kadar geçmiş. 11 yıl şampiyonsuzluk kötü. 4 senesi Aziz Bey'in döneminden olmuş bunun. 6 senesi şimdiki yönetimimizden. Bu sene de futbol belli olmaz, inşallah değişir de. Şimdi gelecekte neler yapacaklarımızı söyledik ya, söylemek istiyoruz dedik ya. Şimdi bizim bu büyüyen, bu büyük dinamik camiaya her dikilen gömlek o kadar hızlı dinamik büyüyor ki dar gelmeye başlıyor. Camianın gücünü ve büyüklüğünü gösteren bir şey tabii ki bu. Şimdi ben tüzükte önümüzdeki dönemde değişiklikler yapılmasını kendi fikirlerim olarak anlatıyorum size bunu. Böyle büyük bir camianın tüzüğünde başkanlık dönemlerini ben çok eskiden beri bunu savunurum. Aziz Bey'in yönetiminden ayrıldıktan sonra da şimdiki yönetimimiz yokken de bunları hep savunmuşumdur. Başkanlık sürelerini iki periyotla, iki dönemle sınırlayalım. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Bu camiada Faruk Ilgazlar, Aziz Yıldırımlar, Ali Koçlar, yani başkan çıkaracak potansiyel çoktur. Bizim yöneticiler çıkaracak potansiyelimiz çoktur. Alttan gelenlere yer açmak, yeni fikirlere, yeni insanlara fırsat vermek, hatta hatta şöyle söyleyeyim, yöneticiler ve başkanlar yetiştirmek lazım arkamızdaki kuşaklardan. Bu iki dönem olursa, bunun da bir alt kırılımını da söyleyeyim size. Bu büyüklük neyi de talep eder biliyor musunuz? İki dönem için seçilen başkanın ilk döneminde şampiyon olamazsa veya Avrupa'da bir final oynayamazsa otomatikman ikinci dönemine aday olamaması kriteri bence çok önemli bir kriter. O zaman ne olacak? Sistem devamlı yenisini getirecektir. Bu stressiz yönetimlere de imkan verecektir. Yönetimin de böyle bir stresi olmayacaktır. Zaten camiada bu yüzden gereksiz şekilde gerilimler ve stresler oluşuyor. Şimdi geliyorsunuz, seçiliyorsunuz. Yani evdeki hesap çarşıya uymayabiliyor. Futbolun içerisinde bunlar vardır, doğaldır. Yapılar var, hepsini biliyoruz. Ama size sistem müsaade ettiği için veya olanaklar, şartlar müsaade ettiği için siz bu hızlı geçen hayatı, bu zamanı boşa harcayamazsınız. Biraz daha duralım, biraz daha duralım. Kimsenin iyi niyetinden şüphemiz yok. Ne dedik? Yeni niyetler üzerinden maalesef ölçülmüyor. Keşke ölçülseydi.
Hakan Bey, son bir dakika.
Efendim?
Son bir dakika.
Bir dakika mı? Başkan daha yeni başladım ya. Kaç senedir de gelmiyorum.
Kaç senedir de gelmiyorum.
Vallahi Hakan Bey, yönetmeliğe göre maksimum 10 dakika var konuşma süresi.
Efendim?
Yönetmeliğimizde 10 dakika. Yani yönetmelikte, YDK yönetmeliğinde.
Vallahi ben dedim ya, hayat ne kadar çabuk geçiyor anlaşılmıyor. Evet. Peki. O zaman şöyle bir hemen bir 100 saniyede toplayayım, olur mu? Şimdi neyse, Bankalar Birliği'nden çıkma fikri çok güzel. Tebrik ederim, güzeldir. Trabzon çıkmış, Galatasaray'da çıkmak üzere, bizim de çıkmamız lazım. İnşallah bu beladan bir an evvel şey yaparız, kurtuluruz. Tesislerle ilgili bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin şu andaki mutsuzluğunun sebebi tesis eksikliği değil. Fenerbahçe'ye tesisler lazım. Bunlar lazım. Bu arada aklıma bir şey gelmişken sormak istiyorum. Bu stadın şeyini, bir stat projesi vardı Aziz Bey'in. Bu farklı bir proje mi? Onun daha gelişmişi mi? Aynısı mı? O konuda da bir bilgi verebilir misiniz? Bir de ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek? Bir ara dışarı çıktım. Kaçırmış olabilirim, özür dilerim. Şimdi hep başkanımızın şikayetçi olduğu ve hoşnut olmadığı bir durum vardı. Başkanımız burada söylerdi, Sayın Başkan. Niye bir aday çıkarmıyorsunuz? Niye gelmiyorsunuz kardeşim? Hep ben mi yapacağım? Gelin çıkarın derdi. Şimdi demokrasilerde bazen böyle sistem patinaj yaptığı zaman, tıkandığı zaman bunun için bir enstrüman vardır. Ne yaparsınız? Döneminizin ortası da olsa, başı da sonu da olsa güven oyuna gidersiniz. Bu güven oyu sistemdeki bütün gerilimi boşaltır, herkesi tekrar bir araya toplar. Eğer Sayın Başkanım ve yönetimim bu konuda aynı düşünüyorsak ve hoşnutsuz olduklarını da açıklamalarından biliyorum aday çıkmadığı için, siz bir güven oyuna gidin, bir olağanüstü genel kurul kararı alın. Aday yok diyordunuz. Ben adayım ve bu salonda da daha bir sürü aday olacak bildiğim insanlar var ama ben onların adına konuşmak haddime değil. Çok uzattım, özür diliyorum. Önümüzde kazanılacak şampiyonluklarımız var bizim. Ama saygı duymak lazım. Arkadan gelen konuşmacılar var. Şimdi şu anda Fenerbahçe'de bir seçim yok. Biz olağanüstü bir kongre olmasını istiyoruz. Çünkü bu biriken stresin, bu gerilimin Fenerbahçe'nin üzerinden atılması lazım. Çünkü 7 senelik kupasızlık Fenerbahçe'nin kaldıracağı bir travma değil, üstüne üstlük de rakibimizin 5. yıldızı takmak üzere olması camia üzerinde gerilim yaratıyor. Şimdi siz yönetim olarak kalkarsınız, peki dersiniz, biz bir güven oyu alalım dersiniz. Size güven oyu verirlerse sorun yok, endişelenmeye de gerek yok, devam edersiniz. Ama kongre bu süreçten memnunsa bunu verir size, bugüne kadar yaşanılan, değilse başka birini seçer. Ben adayım ama başka adaylar da var, arkadaşlarım var, biliyorum, onların adına benim konuşmam yanlış olur.
Fenerbahçe'nin şu aşamada tıkanan sistemi ufak bir operasyonla açması gerekiyor. Bu operasyonun adı demokrasilerde, bu enstrümanın adı güven oyuna başvurmaktır. Bu nedir? Kongreye, olağanüstü kongre yaparsınız. Bakarız eğer Ali Bey'i seçerlerse, memnunlarsa Ali Bey devam eder. Değilse başka birini seçerler. Ben böyle şeyler duydum. Şöyle şeyler duydum. Ya Aziz Bey'in bir iki tane troll böyle konuşuyormuş da. Aziz Bey'in haberi olmadı falan öyle bir şey yok. Ben Aziz Bey'i en son Tamer Bey'in doğum gününde gördüm. Bir de yeni yıl girmemişti. Zorlu'da bir restoranda çocuklarım o sırada oradayken başkanla resim çektirmek istediler. O kadar. Her zaman görüşürüm ama bu konular farklı konular. Herkes nevi şahsına münasip kişiliği vardır.
Hakan Bey, yol arkadaşlarınız
Kimseden icazet falan alacak durumumuz yoktur. Fenerbahçe hiçbir yönetici, hiçbir başkan adayı da öyle icazet falan almaz. Şu an şöyle, tabii ki bunlar var, bunlar var ama bunlar şu anda sizle paylaşılacak bir olgunlukta değil bunlar.
kimler olacak? Bir plan var mı?
O zaman konuşuruz onları.
Peki Sayın Başkan, eğer bir olağanüstü karar alınmazsa imza toplamayı düşünüyor musunuz?
Bak, her şey imkan dahilinde. Çünkü biz şu anda Fenerbahçe camiası bütün mümkünlerin kıyısında kardeşim. Çünkü baktığın zaman ben de çok insanların kalbini de kırmak istemiyorum. Adamların niyeti çok iyi biliyorum yani. Bunlar büyük Fenerbahçeliler hepsi. Ama işte diyorum ya, sonuçlar üzerinden değerlendirilen bir şey bu spor, bu futbol. Ondan dolayı da burada bu gecikmiş şampiyonlukları almamız lazım. Bizim hemen önümüzdeki 2 sene tak tak şampiyon olup arkasından domino etkisini yaratıp hızlı şampiyonluklar almamız lazım. Çünkü biraz önce söyledim yani 20 seneye açılmış bizim Aziz Bey'in dönemindeki istatistiğe bakarak 20 seneye aramızda kapatmak için bir zaman lazım eğer ki rakip de şampiyon olmazsa. Demek ki biz o performansın üstüne çıkmalıyız. Yani biz bir kere hemen böyle bir 3-4 şampiyonluk yaşamalıyız. Bunlar önemli. Vallahi çocuklar şampiyon şey olmak istemiyorlar ya Fenerbahçeli. En son anlattım işte, duydunuz mu içeride? Yani oğluma Kayserispor örneğini verdim. Ya Kayserispor şampiyon oldu mu oğlum dedim. Bak şu taraftarı var falan filan. Neyse, sıkıntılar daha büyük. Eğer ki önlem alınmazsa şu anda daha da büyür. O yüzden müdahale etmek lazım. Fenerbahçe'nin dinamikleri her zaman çalışır. Bazen geç çalışır ama çalışır. Fenerbahçe sandığınızdan daha büyük bir camiadır. Valla şimdi bir sürü şey var. Hepsini sayamayız ama en önemlisi şudur tabii.
En önemli gördüğünüz.
Yani baktığınız zaman iyi futbol, iyi futbolcularla oynanıyor. Şimdi futbol iyi olduğu zaman buradaki sonuçlar iyi oluyor. Kongrede veyahut da divanlarda böyle geçmiyor o zaman. Daha şen şakrak geçiyor. İnsanlar daha neşeli oluyor. Çocuklar üzülmüyor. Demek ki iş futbolcudan başlıyor. Sahadan başlıyor. Sahadan yanlış başlarsa her yere sirayet ediyor. Ekonominize bile sirayet ediyor.